Göklerde kartal gibiydim.
Ana ne güzel uçuyordum. Gazım bitti. Kartalın gazı mı biter ya? Göklerde uçuyordum ne güzel. Uçuyorum, havalandım. Çok güzel uçuyorum. Fuel oil bitiyor. Gazım bitiyor. Oğlum çok pahalandılar. Gaz neden bitiyor ki? Allah aşağı düşeceğim. Ha tamam, düşmedim en azından. Kankalar bir oyunda ilk defa bedava jetpack'im oldu ve onunla beraber obby yapacağız. Mesela şuradan şuraya uçayım. Gördüğünüz gibi şuradan uçuyorum. Şuraya geliyorum ve aldım. Checkpoint'imizi aldık. Bu arada ben en sonuncuyum ya. Hızlı olmam lazım. Beynimi kullanmam lazım. Şöyle uçalım arkadaşlar. Hop geldim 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 geldim. Şöyle yukarı konsam ne olur? Daha mantıklı olur bence. Hoppa. Aha, şu anda var ya çok akıllı bir şey yaptım arkadaşlar. Eğer burayı çıkmasaydım bütün her tarafı dolanmak zorunda kalacaktım. Ne kadar akıllıyım ya. Burada ne yazıyor? Akıllı şey. <laughs> Beyin bedava oğlum. Eğer ben bu I Q ile gidersem herkesi geçerim diye düşünüyorum. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Hop geldim geldim. Hepinizi geçeceğim oğlum, bekleyin beni. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Ondan sonra da video açılışımızı yaptıktan sonra bunların hepsini yakalayalım. Hemen şöyle gelelim aşağı düşmeden. Büyüyünce çok mu zengin olmak istiyorsun? Yapman gereken şey çok basit. O zaman bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman zengin olabilirsiniz.
Devam edelim.
Abi ya en sonda kaldım, en sonda kaldım, hızlanmam lazım. Bak bu da beni geçti. Geliyorum oğlum, bekle beni. Hop şöyle çıkalım arkadaşlar hemen merdivenden, birazcık hızlanmamız lazım. Şöyle atlayalım, ondan önce geçmem lazım. Hoppa geçtik vallahi. Alalım checkpoint'imizi. Şimdi arkadaşlar durmadan ilerlemek istiyorum şöyle. Şimdi Allah vallahi iyi uçtuk, iyi uçtuk. Hoppa son anda indik aşağıya. <laughs> Ne oldu lan, öldün mü? Kankalar bu oyunda zamanlama çok önemli. Zamanlamayı iyi yaptığınız zaman ölmezsiniz. Şimdi yukarıdan aşağı doğru indiğine göre lazerler, hemen şöyle atlayalım. Aa burada bir şey varmış. Bu ne lan böyle? Alalım bir. Hoppa. Aa benzinimizi doldurduk. Bedava benzin. Güzeldir arkadaşlar. Şöyle yandan geçsek ne olur? Hop şöyle döne döne gidelim. Çok güzel. Hemen şuradan checkpoint'imizi de alalım arkadaşlar. Şuradan şimdi karşıya kadar gidebileceğiz mi? Allah'ım bitme la. Lütfen bitme. Lütfen bitme. Hoppa tamamdır. Buraya da geçtik. Ortaya yine benzin koymuşlar. O zaman ortaya doğru uçalım arkadaşlar. Benzinimizi aldıktan sonra karşıya doğru geçebiliriz. Hoppa doldurduk. Full yaptık. Şuradan geçelim hızlı bir şekilde. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Tamam böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Şu anda bir iki kişiyi geçtim ama öbürlerinin hepsini geçebilir miyim bilmiyorum. Artık ona da bakacağız. Şuradan da atlayalım. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hop şuradan da benzinimizi alalım. Tamam böyle güzel güzel gidiyoruz lan. Kolaymış lan bu oyun, hiç ölmüyoruz ha. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Hang low diyor. Aşağıdan dikkatli geç diyor. Nasıl geçeceğim lan buradan? Şöyle dikkatli geçmemiz lazım arkadaşlar. Kenardan geçsek nasıl olur? Aa ben yukarı çıkayım. Yukarıda da bir şeyler var. Bence daha mantıklı. Şöyle çıkalım yukarı doğru. Çıkabileceğiz mi? Benzinimiz yeter inşallah. Anam çok sıkıştım lan. Oğlum çıkmam lazım. Çıktım. Vallahi çıktım arkadaşlar. Abi burada bir şey buldum. Ne buldum lan? Bu ne böyle? Aa havai fişek. Bastığın zaman aa patladı. Ne oluyor? Hop bom patladı. <laughs> Arkadaşlar bildiğin havai fişek patlattım. Buraya bir tane gizli havai fişek koymuşlar. Bir tanesini buldum şu ana kadar. Bakayım bir bundan kaç tane varmış? Şu kutuda bir şey var mı? Yok herhalde. Arkadaşlar oyun boyunca yirmi otuz tane havai fişek varmış. Onları bulmaya çalışacağız. Geçi ben öndekilere geçmeye çalışıyorum. Hiç onları bulmakla uğraşmam arkadaşlar. Bulabildiklerimizi alırız. Yapacak bir şey yok. Şuradan da atlayalım şöyle. Hop geçelim. Çok güzel. Bir kişiye daha yetiştim. Ona hızlı bir şekilde yetişmem lazım arkadaşlar. Onu geçmem lazım. Ne yapayım? Şöyle mantıklı davranayım. Şuradan şöyle geçeyim. Hop bekle kardeşim bekle. Hemen çıkmam lazım. Oğlum dur lan, kafamı vurdum. Her yere kafamı vurdum.
Bir saniye şurada şöyle çıksak çıkabiliyoruz mu? Evet arkadaşlar orada geçtik. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Oh önde bir kişi daha var. Orada yetişeceğim. Arkadaşım bekler misin? Çok hızlı gidiyorsun. Şöyle geçelim. Atla yukarı doğru. Allah Allah. Ana buldum. Bir tane daha buldum. Ha arkadaşlar bir havai fişek daha buldum. Şurada atalım. Çok güzel. O da patladı. Haydi bakalım patladı arkadaşlar. Biz havai fişeği patlatırken adam da bizi geçti. Kral bir bekle ya. Çok hızlı gidiyorsun. Bir bekle. Beraber gidelim. Neden acele ediyorsun ki? Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Orada geçtim çok güzel. Hop şuradan geçelim. Şöyle önde iki kişi daha var arkadaşım. Çok hızlı gidiyorum ya şu anda. Abi geldim geldim vallahi geldim. Şuradaki hemen checkpoint'i de almam lazım. Şu anda var ya iki kişi çok hızlı gidiyoruz. Şu öndekine gıcık oldum ya. Oğlum sen niye hızlı gidiyorsun lan? Şuradan da geçelim. Hop geldim. Şimdi buraya inmem lazım arkadaşlar çünkü bitecek. Hmm, buraya bir tane kapı koymuşlar. Acaba bu kapı ne ola ki? Buraya gittiğim zaman başa dönmem değil mi? Arkadaşlar acaba kapıya girsem mi? Siz karar verin. Kapıya girip... Aa, aa, anam. Lan oğlum tokat attı. Tokat attı. Aa, yukarı çıkmam lazım. Oğlum sen bana niye tokat attın gidiyor öleceğim. Kazım bitiyor. Kazım bitiyor. Çıkamadım çıkamadım. Anam tokatla öldürdü beni. Fıtı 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 fıtı. Seni gördüm. İntikamımı almadan bırakmam. Hemen şuraya gelelim arkadaşlar. Ne alsam slap diyor, lazer diyor, roket diyor. Roket almam lazım. Yuh ne? iki yüz seksen Robux mu? Gel bakalım tokatçı, benden kaçamazsın. Nereye gitti lan? Aha aşağıda duruyor. Arkadaşlar burada duruyor. Hop yapıştır. Ölmedi. Ölmedi. Dur lan bir saniye kaçma. Oğlum ölmedi ya. Dur öldürmem lazım onu. Hemen geliyorum hemen geliyorum arkadaşlar. Şuradan vurabileceğiz mi? Oğlum kaçıyor. Çok hızlı gidiyor. Şu anda çok hızlı gidiyor gerçekten. Patlatamıyoruz ki. Şöyle geçelim arkadaşlar. Orada duruyor. Hemen ateş edelim. Öldü mü? Oh be öldü. Ama bana çok pahalıya patladı. Yapacak bir şey yok. Ve hala şu anda videoya like atmayanlar varsa lütfen like atabilir mi? Ben de hemen gideyim şunu geçeyim. Bekle lan ben seni geçeceğim oğlum. Seni geçmezsem var ya kafayı yerim. Şöyle hızlanalım arkadaşlar. Allah yanacağım yanacağım yanacağım. Yanmak istemiyorum yanmak istemiyorum. Allah sona kadar uçtuk vallahi sona kadar uçtuk arkadaşlar. Az kalsın yanıyorduk. Şöyle çıkalım merdivenlerimizden. Hop şuradan da tırmanalım. Çok güzel. Bu da bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Değişik değişik yerlere geldik ha. Gittikçe zorlaşmaya başladı. Burada tersten iten rüzgarlar var arkadaşlar. Onun için birazcık yavaş gidiyor. Tamam sorun yok. Şöyle atlayalım hemen. Çok güzel. Burada düz gidiyor. Tamam sol tarafa doğru gitmemiz lazım. Allah çok güzelmiş burası arkadaşlar. <laughs> Sevdim ben burayı. Şuradan da zıplasak ne olur? Öbür tarafa doğru geçsek. Çok güzel. Şimdi yukarı doğru çıkmamız lazım herhalde. Look up diyor. Yukarı bak diyor. Tamam anladım. Yine de bakalım ne olur ne olmaz. Evet merdivenler falan var arkadaşlar. Yukarı kadar çıkmamız lazım. Çıktım çıktım çıkıyorum çıkayazdım ve sonunda çıktım arkadaşlar. Ah bu da burada yanmış. <laughs> Arkadaşlar bunu geçmem lazım. Bu arada oyunun yarısına kadar da gelmiş gözüküyoruz şöyle. Hop zıplayalım arkadaşlar. Şurada ana orada bir tane benzin vardı lan. Benzin alabilir miydik arkadaşlar? Benzin almak istiyorum şu anda. Tam ortaya koymuşlar. Şöyle çıkalım. Şuradan şöyle zıplarsak benzini alırsak orada da öbür tarafa doğru zıplayabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar şu anda benzin almaya gidiyorum. Lan sen alma sakın benzini. Hop zıpladım zıpladım. Benzinimizi aldım. Fullledik. Havada vallahi fullledim. Şöyle geçelim geçelim geçelim. Düşmek istemiyorum. Hoppa tamamdır. Buradaki checkpointimizi de aldık ama adam çok hızlı gidiyor. Birazcık daha hızlanmam lazım. Hop şuradan çıkalım arkadaşlar şöyle düşmeden geçtik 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 geçtik. Süper oluyoruz. Şuradan yukarı doğru çıkmam lazım. Tamamdır. Hemen zıplayalım. Hiç merdivenle falan uğraşmayacağım arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Anam sıkıştım. Oğlum aradan sıkıştım ya. Kafam sıkıştı. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Tamam şimdi. Hoppa şuradan da alalım benzinimizi. Buradan da en üstümüze çıkıyoruz. Hop aldık checkpoint'i arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru. Allah staj otuza gelmişiz. Herhalde ellide bitecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şuradan da atlayalım. Tamamdır. Şuradan karşıya geçmemiz lazım. Şimdi şu ortada bir tane benzin var. Onu aldıktan sonra devam edebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Çok güzel. Buralarda gayet kolaymış. Hop geçtik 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 geçtik. Yalnız adamın yanına bir türlü gelemedik. Buralarda merdiven gibi yapmışlar. Çok basit bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Şuradan da atlayıp checkpointimizi alalım. Tamamdır. Zaten oklarla göstermiş. Nereye gideceğim sana? Düşüyordum az kala. Az kala düşüyordum. Oğlum neden böyle yaptınız ki? Hop şuradan da gidelim. Aldık enerjimizi. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi merdivenlerimizden çıkalım. Ya bu kadar yüksek merdiven neden yaparsınız ki? Yoruldum. Yoruldum. Uçmak varken merdivenden neden çıkartıyorsun ki beni ya? Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Hop buradan da geldik. Çok güzel. Şimdi sarı yerlere geldik. Gittikçe zorlaşmaya başladı. Karşıda bir tane ne var? Oo arkadaşlar burada bir tane portal mı var? Sanırım portal. Hiç affetmem. Gördüğüm bütün portallara girerim. Şuradan da atlayalım. Hop girdim. O anam ne oldu lan? Bir şey oldu. Arkadaşlar değişik bir yere geldim. Lan oğlum portal beni ışınladı ya. Korktum. Burada bir tane köprü varmış. O zaman köprüden gidelim arkadaşlar. Ben yine de basmayayım köprüye, ne olur ne olmaz. Şuradan da geçelim. Sağdan git diyor herhalde. Tamam görmüyorum. Tamam sağdan gidelim arkadaşlar. Sorun yok. Şuradan merdivenler koymuşlar. Hop buradan da çıkalım. Arkadaşlar oyuna alıştığım için şu anda çok hızlı bir şekilde gidebiliyorum. Checkpointlerimizi de alalım. Yukarı doğru çıkalım. Oo burada bir tane daha portal var. Oğlum biz portaldan girmedik mi? Şimdi yine bir tane portal getirmişler arkadaşlar. O portaldan geçeceğiz herhalde. Şöyle alttan yukarı doğru çıkalım. Oh geldik geldik. Şimdi yukarıdaki portala gitmemiz lazım. Hoppa anam düştüm. Neden öyle oldu ya? Ne güzel gidiyorduk. O zaman birazcık daha dikkatli gitmem lazım arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şimdi portala girmemiz lazım. Hop şuradan yukarıda. Oğlum sağa sola çarpıyorum. Dur lan burada çıkmak istemiyorum. Şuradan çıkmamam gerekiyor. Abi her tarafa çarptık. Vallahi var ya portala ileri kadar. Aa kendini çıkartıyormuş bu. <laughs> Oğlum ya kendi kendine çıktım ya. O zaman devam edelim arkadaşlar buradan. Hop şuradan da checkpoint'imizi alalım. Çok güzel. Mavi yerlere geldik. Oğlum oyun çok güzelmiş ya. Ah yukarıdan baskı var arkadaşlar. Zıplayamıyorum. <laughs> Yukarıdan baskı yapıyorlar şu anda. Rüzgardan dolayı. Allah zor çıktım vallahi. Şimdi şuradan aşağı düşmek istemiyorum. Tamamdır. Lazer var. Lazer var. Lazerlerin de üstünden geçelim. Şöyle buradan da altından geçmemiz lazım herhalde. Tamam şuradan hiç zorlamayalım arkadaşlar. Kenardan uçsam mı ki? Hop şuradan da dönelim. Aa bir portal daha var. Oğlum biz nereden giriyoruz? Nereden çıkıyoruz ya? Değişik değişik yerlere girdik şu anda. Güzel. Sonuç olarak ölmeden gidiyoruz. Şuradan atlayalım. Pembiş yere geçelim arkadaşlar. Burada lazerler var. Aa stage kırk diyor arkadaşlar. kırkıncı bölümü bitirdim. Kaldı on tane bölüm bakalım. Sonuna kadar gidebileceğiz mi? Şöyle geçelim. Oh buralar da kolaymış. Şurada merdivenler var. Hızlı bir şekilde oraya da çıkalım. Ve kaleye geldik. Hemen checkpoint'imizi alalım. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Buradan ileri doğru mu götürüyor? Evet ileri doğru götürüyor. Bir kere zıpladığımız zaman. Ana la oğlum çok hızlı gidiyor. Bir saniye. Abo çok hızlı gitti valla. Şurada da çıkalım hızlı bir şekilde. Hoplayalım. Hoplayalım. Tamamdır. Anam çıkamıyorduk. Oğlum düşecektim lan kalsın aşağıya. Şurada da çıkalım arkadaşlar düşmeden. Tamamdır. Şimdi bakalım neler varmış. Şuradan bir hemen fullleyelim kendimizi. Çok güzel karşıya doğru geçmemiz lazım. Şöyle atlayalım. Aha gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Kendi kendine gidiyor. <laughs> Arkadaşlar oğlum yukarı demeyeyim yukarı demeyeyim. Hop geldik. Süper oldu. Şimdi merdivenler var. Merdivenlerden de çıkalım. Hay maşallah yine on bin katlı merdiven yapmışlar. Benzinimiz vardı ama yine de dolduralım. Şuradan gidelim. Bir portal daha var arkadaşlar. Bir portal daha karşıdan çıkacağız herhalde. Hoppa buradan girdik. Yok karşıdan çıkmadık. Nereye girdik lan böyle? Döndük dolaştık yine labirente geldik. Ne yapacağız buradan? Şöyle gidelim arkadaşlar. Oklarla gösteriyor. Hop şuradan da zıplayalım. Tamam şuradan da geçelim güzelce. Abi nereye gideceğimizi bilmiyorum ki. Şuradan atlayayım. Allah. Aha boşa geldik. Vallahi boşa geldik buraya. Lan benzinim vardı zaten. Ana takıldım. Dur lan oğlum düşecektim aşağıya. Tam buraya kadar geldim. Aa düşmek istemiyorum. Ana düştüm vallahi düştüm. Ee, uçmak istiyorum. Ee, çırpıyorum. Ee, kanatlarımı çırpıyorum. Anam çok az kaldı. Anam enerjim çok bitti. İmdat. Kurtaran yok mu? Gidiyorum. Arkadaşlar gidiyorum. Kanatlarım yok mu benim? Abo düşüyorum aşağı. Vallahi gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Labirentten döndük dolaştık, boşluk alana gittik, bulduk, aşağı düştük ya. Oradan gidiyorum yok, buradan gidiyorum yok. Nasıl bir yer yapmışlar? Her gittiğim yerde benzini fulluyorum arkadaşlar, bir türlü yeri bulamadım. Şuradan gitsem acaba, şuradan sola dönsem ne oluyor bakayım bir. Aha buldum vallahi, portalı buldum, hemen çıkalım. Oh be, sonunda çıktım, nefes aldım. Şimdi nereye gideceğiz arkadaşlar? Şuradan karşıya geçeceğiz sanırım. Oo, buralar gittikçe zorlaşmaya başladı. Şöyle aşağı atlayalım arkadaşlar. Aradan geçmem lazım. Hop basa basa geçelim şöyle. Yavaş yavaş uçalım. Hop geldim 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 geldim. Çok güzel. Şuradan da alırsak çok güzel. Şimdi yukarı doğru çıkabiliriz. Aa, aa, ana çıkamadım. Lan oğlum dur, düşeceğim düşeceğim. Ah düşmedim. <laughs> Arkadaşlar az kalsın yine düşüyordum ya. Hop şuradan da çıkalım. Tamam şimdi iyice alıştım. Sanırım son on bölüm kalmıştı ama gidiyorum gidiyorum bitiremedim arkadaşlar. Hala sonuna devam ediyoruz. Şöyle geçelim. Şurada bir tane daha portal var. Allah'ım şimdi nereye gireceğiz ya? Portala girmek istemiyorum. Girdim. Ha boşluk alana çıkalım. Tamam şimdi değişik bir yerden çıktık arkadaşlar. Buradan karşıya geçeceğiz herhalde. O zaman geçelim. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Hop şuradan geçtik. Şuradan da karşıya geçeceğiz. Buradan itiyor bu arada arkadaşlar. Zorlanıyorum. Allah'ım buradan sağa doğru gideceğim. Allah dur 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 çarpmamam lazım. Hoppa tamamdır. Buraya da geçtik arkadaşlar. Checkpoint'imizi de alalım. Şimdi öbür tarafa doğru gitmemiz lazım. Karşıda bir tane benzin var. Benzin alabilir miyiz? Bence alırız arkadaşlar. Çok güzel. Şuradan yine karşıya gideyim arkadaşlar. Karşıda bir tane daha benzin var. Hop uçalım uçalım uçalım. Benzin şu ortadakini alalım. Oğlum ya ne kadar çok benzin aldım. Buradan da geçtik. Şimdi öbür tarafa doğru gitmemiz lazım herhalde. Tamam karşıdaki alana geçelim ama orada portal yok. Ne yapacağız ki? Şöyle inelim bir arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Zaten burada portal nerede diyor. Oğlum portal nerede olacak ki? Şöyle yukarıda bakalım arkadaşlar. Portalımız var mı? Aha arkada arkada gördüm arkadaşlar. Hemen şuradan kenardan arkadan geçelim. Hop uçalım uçalım uçalım. Çok güzel. Geldim geldim geldim. Geldim ama burada bir şey yazıyor. Sorry but the portal isn't based here. E, portalı bulman lazım diyor. Oğlum beni mi kandırdınız lan? Boşuna geldik buraya. Lan oğlum Cino boşuna gelmişiz. Gel gidelim buradan. Abicim ben şimdi portal nerede bulayım ya? Anam karşıdaymış lan. Oğlum nereye saklamışlar? Hemen oradan aşağı atlasaydım geçermişim var ya. Şöyle geçelim arkadaşlar. Tamam. En azından görmüş olduk. Şuradan benzinimizi alalım. Karşı tarafa geçelim. Umarım doğru yere doğru gidiyoruzdur arkadaşlar. O portaldan giriyorum. Oradan çıkıyorum. Oradan giriyorum. Öbür taraftan çıkıyorum. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hop buradan da geçelim. Aldık benzinimizi de. Şuradan aşağı düşmeyelim arkadaşlar. Yukarıdan bir basınç var. O zaman ne yapacağız? Şöyle zıplaya zıplaya gideceğiz. Allah oğlum çok basınç var lan. Oğlum geçemeyeceğim. Aa geçtim vallahi geçtim. Ha, arkadaşlar tek de geçtim. Şimdi yukarı mı çıkmamız lazım acaba? Anam yukarı çıkıyorum. Dur lan bir dakika, ileri gitmem lazım oğlum. Yukarıda ne işimiz var? Hoppa buraya da geldik. Süper. Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Karşıya doğru bir akış var. Hop şöyle karşıya doğru. Tamam çok güzel hızlı geçtik arkadaşlar. Buradan da karşıya geçelim. Oğlum niye aşağı düştün ya? Adam aşağı düştü. Hop yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Şu akıntıları çok seviyorum ya. Kendi kendine götürüyor ya. Hoppa buraya da geldik. Mükemmel. Hatta şuradan dur Allah çıkacaktım. Direkt çıkacaktım arkadaşlar. Çıkamadım. Neyse şu benzinimizi alalım öyle çıkalım. Hoppa buradan da geçtik. Ve gördüğünüz gibi karşı tarafta yine portal gözüktü. Arkadaşlar bir bitiremedik oyunu ya. Çok az kaldı bitmesine vallahi. Bu portaldan sonra bitecek mi ki acaba? Tamam şöyle geçelim bakalım portala girdiğimiz zaman ne olacak? Zıplaya zıplaya gidelim. Hoppa girdik. Bitti mi? Bakayım bitmemiş. Yine bitmedi. Oradan giriyoruz buradan çıkıyoruz. Alttan giriyoruz üstten çıkıyoruz. Yine bitmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Bak orada yine portal koymuşlar ya. Tamam düşmeden gidelim arkadaşlar. Hop bitmeyeceğini bildiğim için yine giriyoruz portalımıza. Hoppa buradan da başka yere çıktık. Tamam devam edelim arkadaşlar. Burada en azından sevdiğim şeyler var. Şöyle yaptığımız zaman hızlanarak gidiyoruz. Şöyle düşmeden gidelim. Allah bayağı hızlı gittik ha. Şimdi ters tarafa gelmesi için o gelmiyor. Hepsi bu tarafa doğru geldiği için aradan gideceğiz arkadaşlar. Tamam şöyle zıplayalım. Hop şuradan da geçelim. Geldik. Portalcığımızın tam üstüne düşelim. Bu arada uzun zamandır checkpoint almıyorum. Bir yerde ölersem herhalde beş portal arkaya atacak beni.
Oyunu her bitirdiğimizde wins veriyor arkadaşlar. O wins'le de jackpotları değiştirebiliyoruz. Şu jackpot midir nedir arkamızda olanları. Ama ben tabii ki beş on kere bitiremeyeceğim bu oyunu. Bir tane bitirirsem yeter diye düşünüyorum. Hatta dört beş tane dünya varmış. Onları da oynayabiliriz. Buradan da atladık. Şuradaki portalımıza da girelim arkadaşlar. Işınlanmaktan var ya hiçbir yerim kalmadı ya. Komple gittim arkadaşlar. Aha vallahi sonuna geldik herhalde. Arkadaşlar yukarıda bir şey gördüm. Gerçekten yukarıda bir şey gördüm ama çıkabileceğiz mi oraya? Şöyle çıkalım. Tamam, düşmek istemiyorum. Şunu da alalım. Vallahi bitirdik bitirdik. Aha gördüm, sonuncu yeri gördüm. Geliyorum. Bekle beni, inşallah güzel bir şeyler vardır. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Anam çok kötü oldu arkadaşlar. Benzinim bitmemesi lazım. Abi son anda çıktım. Son anda çıktım ve son checkpoint'imi de aldım. <laughs> Haha, bitirdim arkadaşlar. Mükemmel. Ha ne oluyor lan? Oğlum deprem mi oluyor? O abi bir dakika. Ha, ha korktum lan vallahi korktum ya. Kupa çıkmış. Söylemiyorsunuz hiç. Hemen bakalım buralarda neler varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer dünyalar var. Onlarda eğer çok like gelirse oynamaya çalışacağım. Dört tane daha farklı dünyamız var. V F Jetpack az önce söylediğim arkadaşlar. Wins aldıkça bunları değiştirebiliyorsunuz. Saçma sapan şeyler, hiç gerek yok bunlara. Burada da kazandığım kupa var. Allah çarptım lan, kupaya çarptım arkadaşlar. Şöyle içine girelim, ondan sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, e, kameraman kafam gözüküyor oğlum sadece. Biraz yukarı çıksana lan. İşte kameraman. Ha şöyle o, oğlum böyle de olmadı lan. Dur bir saniye ben çıkayım bari. Benim kupam olduğu için tam üstünde durmam lazım. Ha tamam, böyle güzel oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupayı kazandım. Buraya kadar oynadım. Siz de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.